Yani geriye dönüp baktığımız zaman neler yaşadığımızı düşününce ya gerçekten bu Trabzonspor camiasının ne kadar büyük bir camia olduğunu daha iyi anlıyoruz. Ya bizi bunca yapılan şeyle yıldıramadılar ve camia her gün büyümeye devam ediyor. Büyümeye de devam edecek. Dediğim gibi Trabzonspor bu işlerin altından kalkar. Ben giderim, önemli değil bunlar ama Trabzonspor cami görevdekilere tavsiyem ve ricam bir an önce ne yapacaklarsa bu yapacakları işlere başlamaları.
Başkanım, işte sizinle iletişime geçti mi? Murat Bey, TFF Başkanı.
Hangi konuda?
Yani dün akşamdan itibaren sizin yaptığınız açıklamalar devam ediyor. Veya siz onlarla iletişime
Aramızda bir telefon konuşması geçti. Biz talebimizi ilettik. Bundan ibaret bir geri dönüş almadık. Almak için bekliyoruz.
Ziyaret olacak mı başkanım?
Haftaya olacak. <clears throat> Şimdi her şey her yerde tabii konuşulmuyor. Burada da bazı şeyleri değerli izleyiciler bizleri izliyor. Ben de kelimelerimi seçerek kullanmak istiyorum. Ne yapılmaya çalışıldığını herkes anlıyor. Burada hepimiz bu sorunun cevabının ne olduğunu biliyoruz. Trabzonspor camiası çok büyüktür ve bunlara izin vermez. Böyle değil bu iş yani. Bu sistem bu şekilde yürümez yani. Hiçbir şekilde. <clears throat> Şimdi aslında bu önceden de böyleydi ama bu sefer daha kesin çizgilerle artık sizlere de anlatmaya başlayacağız. Biz burada içeriği akademi ve A takım olarak ikiye böldük. Akademinin başında Sayın Güngör Şahinkaya var. Akademideki tüm sorumluluk kendisine aittir. Kendisinden bizden istediği her talebi de yerine getiriyoruz. A takım içinde tüm yetki ve kontrol Sayın Şenol Güneş'e aittir. Şenol Hoca'na güvenimiz sonsuz. Ve kendi talepleri doğrultusunda bizden ne istiyorsa Trabzonspor Yönetim Kurulu bunun arkasına hareket ederek bunları yapmaya çalışacak. Hocamızın belirli bir transfer şeysi var, listesi var kendisinin. Bunları bize de parça parça paylaşıyor. Önümüzdeki günlerde inşallah biz de görüşmelere başladık. Önümüzdeki günlerde inşallah yavaş yavaş olaylar bir yere gelecektir. Yani neticelenmeye başlayacaktır diye hesap ediyorum. Neticelenmeye başladıktan sonra da biz de sizlere parça parça durum nedir, nereye gidiyor, kimlerle anlaşıldığı gibi bilgilendireceğiz. Yani hocamızın listesi hemen hemen belli. Üzerinde konuşmaya başladığımız isimler de var. Başlayan görüşmeler de var. Ama tabii yeri ve zamanı geldiği zaman sizlerle paylaşacağız. Başka sorusu olan arkadaşlar? İyi akşamlar, sağ olun.
Hayırlı.